Arazimizin birinde kenarlarında yabani ağaçlar çıktı. Erikler, vişneler. Yabani olduğu için bunları daima araziye haşere getirirler. Tırtılıymış, hastalıklarıymış. Bunları temizleyeceğiz. Buraya bu sene mısır ekeceğiz hayvanlarımızın yiyeceğine. Ondan sonraki senelerde burayı elma bahçesi veya kiraz bahçesi olarak ağaçlandıracağız tekrar. Kepçeyle buraları tımar yaptırıyoruz, temizlik yaptırıyoruz. Atıl olarak kalmış yani eski bahçe yerleri, miras yüzünden beline beline ufala ufala. Biz buraları toplulaştırdık. Bu atıl kalan kökleri kepçeyle temizlettirip e, verimli tarım arazilerine döndüreceğiz. Tür bunları sökemiyor. Pulluk bıçağı kırıyor. Zarar veriyor. Yani ekipmana, traktörün arkasındaki ekipmanlara zarar veriyor bu kökler. Ne kadar da çürüse de yani arkadaki traktörün ekipmanlarına zarar veriyor. En güzeli kepçeyle bunları güzelce temizlettirip sonra traktörle süreceğiz buraları. Çayırlarını sökeceğiz. Buraları sürdükten sonra sürmeyle de bitmiyor.